Bu hafta Kova burcunu etkileyen enerjiler oldukça dinamik ve hareketli. Güneşin Boğa burcunda olması sana kararlılık ve istikrar getirirken, Ayın Terazi burcundaki konumu ilişkilerinde denge ve uyum arayışını vurguluyor. Bu dönemde içsel denge ve dış dünya arasında bir denge kurmaya odaklanabilirsin. Aşk ve ilişkiler alanında Kova erkeği ilişkilerinde derin bir bağ kurma ihtiyacı hissedebilir, Kova kadını ise özgürlüğünü korumak isteyebilir. İlişkilerinde iletişimi güçlendirerek partnerinle daha derin bağlar kurabilirsin. İş ve kariyer konularında Mars'ın Aslan burcundaki etkisi yaratıcılığını ve liderlik vasıflarını ön plana çıkarabilir. Bu dönemde cesaretini kullanarak yeni projelere adım atabilir ve hedeflerine daha hızlı ilerleyebilirsin. Sağlık açısından enerjinin yüksek olacağı bir dönemdesin. Spora ve sağlıklı beslenmeye daha fazla önem vererek bedenini güçlendirebilir ve zinde kalabilirsin. Finansal durumunda Uranüs'ün Boğa burcundaki etkisi maddi konularda ani değişimleri işaret edebilir. Bu dönemde harcamalarını dikkatlice yöneterek beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olman önemli. Tavsiyeler. Bu hafta içsel denge ve dış dünya arasında bir denge kurmaya odaklan. İletişimi güçlendirerek ilişkilerinde daha derin bağlar kur. Yaratıcılığını ve liderlik vasıflarını ön plana çıkararak iş ve kariyerinde ilerle. Sağlığına daha fazla özen göstererek zinde ve enerjik kal. Maddi konularda ani değişimlere karşı hazırlıklı ol. Bu hafta Kova burcu enerjileriyle dolu ve seni harekete geçmeye teşvik ediyor. İçsel denge ve dış dünya arasında uyum sağlayarak hedeflerine doğru emin adımlarla ilerleyebilirsin. Hayatındaki değişimlere cesaretle yaklaş ve kendine olan güvenini pekiştir. Unutma, her zorluk yeni bir fırsat demektir. Güçlü kal ve aydınlık geleceğe doğru ilerle. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.